Allah.
Yuh! Yuh diyorum size ya.
Kendine gel Şennur, kendine gel.
Yazıklar olsun onlara.
Vallahi yazıklar olsun, billahi yazıklar olsun ya.
Müge abla.
Müge Hanım ben bir şey...
ATV'de Müge Anlı'da akıllara durgunluk veren bir olay daha yaşandı. Meme kanserine yakalandıktan sonra ameliyat olan 3 çocuk annesi Şennur Çolak'ın patronuna kaçtığı ortaya çıktı.
Evet, Şennur Hanım'ı bulduk ama Şennur Hanım'ın ne yazık ki bir başkasına kaçtığını öğrendik. Vallahi ben de çok şaşırdım. Yani Allah da yardımcınız olsun. Yani siz de beklemiyordunuz ki buralara kadar geldiniz. Zekai Bey okul arkadaşım diye seslenmişti. Okul arkadaşım, can yoldaşım diye seslenmişti.
Müge Anlı'nın son dakika gelişmesini açıklamasının ardından iddiaların odağındaki isim patronuyla birlikte canlı yayına bağlandı. Yaşananlara çok şaşırdığını söyleyen Müge Anlı söz konusu çifte sert tepki gösterdi.
Ne?
Yakınımda olanlar şahidimdir yani. Bir hafta cuma günü geceden beri ne sabahımı kalktım ne gecemi. Parklarda hıngır hıngır ağladım. Acaba dedim Bartın Irmağı'nın etrafında intihar mı etti diye algıladım. Hastanenin etrafında çalılar içinde acaba diyorum kendi burada gece yattı da kaldı da burada uyuya mı kaldı veya yani bir çimende mi yattı diye öyle bir
İstediğiniz evliliği ikinci defa yaparsınız. Ama böyle boyunuzda çocuklar var. Bak Şennur Hanım, burada gözyaşı döken bir hanım kızımız var.
Ay. Günahtır.
Bir ana olarak düşünmedin mi ki yarın öbür gün buna bir kısmet çıktığı zaman
yok.
Müge abla.
bunu bak o evini bırakıp kocasını bırakıp kızını bırakıp giden Şennur'un kızı diyecekler.
Aynen.
Anladım. Hayır ben size şunu söylüyorum hanımefendi. Masrafları sevdiğim adam karşıladı, kocam karşılamadı diyorsunuz ya. Devlet hastanesinde size para mı çıkarttılar ki kocanız karşılamadı diyorum.
Para demiyorum ben. Hani telefonla doktorlara şeylere hep rica etti yani. Bu kadın hasta, bunu yardımcı olun, her türlü şeysine gidelim diye.
Ha, telefonla falan size moral verdi yani. Gerçekten bu hayatta kime ne yapacağını insan şaşırıyor. Vallahi yaptığım bütün...
Sen ne yardımından bahsediyorsun Şennur?
Müge abla.
Benim her aradığımda siz, benim kardeşim seni arabayla Bolu'ya getiriyorum diyordu.
Müge abla.
Bu yanındaki benim kardeşim değil miydi senin? Sen nasıl utanmaz bir insanmışsın ya?
Tedavi gören sevgilisini kabul etmesi halinde eşinin yanına kuma olarak götüreceğini söyleyen adamın sözleri Müge Anlı'yı daha da çıldırttı.
Aa, ne güzel, ne ala memleket ya.
Müge abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bir tane kadın buldum. Beni böyle kabul ederseniz dedi. Sen bu lafı söylerken Şennur da hala senin yanında duruyor ya.
Allah.
Yuh! Yuh diyorum size ya.
Kendine gel Şennur, kendine gel.
Yazıklar olsun onlara.
Vallahi yazıklar olsun, billahi yazıklar olsun ya.
Müge abla.
Müge Hanım ben bir şey söylemek istiyorum. Müge Hanım.